Selamlar herkese, ben Berkay. Bugün sizlere Payday çekeceğiz. Yanımızda Tuna Beyler var. Hoş geldiniz efendim. Yanımızda Hakan Bey var. Hakancık Shockwave ve yakışıklı...
Yo.
Nerede o? Nerede o? Burada. Momor Reis <laughs> yanımızda.
<chuckles> Kuş.
Şimdi soyguncuk yapacağız size.
<chuckles>
Araba çalacağız. Let's go. Başlayalım. Şimdi öncelikle...
Önce bir görev dağılımı yapalım abi.
Tamam. Ben şu kameraları bir işaretleyeyim de abi. Okey.
Bir kişi dışarıda kalsın. C4 döşeyeceğiz de.
Tamam.
İki kişi de benimle gelsin.
Tamam.
Kimse yok burada.
<clears throat>
Let's go. Bir tek sen maske takıyorsun. Okey. Biz takmıyoruz.
Aynen. Yoksa yakalanma riski çok oluyor abi.
Okeydir kankacığım. <laughs> Emirhan'a bak. Joker gibi harbiden. Gel gel.
<chuckles>
Adam bütün DLC'leri almış. Dur önden gideyim ben.
Kapı açık mı? Kapı açık da iyi.
Söyleyeyim sana info. İki tane guard var burada. İşaretledim size.
Okey.
Tamamdır.
İnşallah.
Okey, kamerayla oynamış.
Kamera loop'u kaç saniye sürüyor?
Ben ölçmedim ya.
20 ya da 15 saniye falan.
Let's go.
Let's go. Ben bir aşağıda takılayım mı? Burada kamera yok.
Katta bir şey yok. Bunu açabilirsin.
Tamam.
Ah.
Burada bir tane guard var.
Ha.
Tuna maskesini taktı ve kameraya gözüküyordu az kalsın.
Evet. Guardları işaretliyorum size.
Yok.
Şöyle bakmayayım.
Kamera yok.
Aa, yerler ne güzel ya. Şurayı da işaretliyorum.
Guard geliyor.
Okey.
Tam olarak buraya geliyor guard ya. Yok yok.
Evet, bir tane gardiyan tam size geliyor şu anda.
Şey aşağıda.
Menajer mi?
Oğlum her yer.
Hayır. Storage.
Mutfak boş.
Okey, ben de yukarı çıkıyorum.
Menajere bakıyorum. Dur. Durdu. Niye durdu?
<chuckles> Niye durdu? Neden durdu?
Yine koridorda.
Şurada birileri var.
3 kişi konuşuyorlar.
Hı hı. Arkalarında bir sivil daha var.
Guard geliyor. Berkay dikkat et. Guard geliyor.
Tamam. Okey.
Para <unintelligible>
Tamamdır. Guard geldi. Tamamdır.
Abi Allah kahretsin, kaç tane guard yukarı çıktı.
Berkay diğer şeye bak, koridora baksana.
Tamam.
Kadın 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 kadın.
Burada 3 tane sivil var.
Görmedi bu.
Ne?
Görmedi görmedi.
<laughs> Yürüyen kör bu arada.
<laughs> Buraya gel, üçünü indirelim yere. Öldürdü lan.
Kanka.
Oha!
Takıyorum maskeyi o zaman.
Kusura bakmayın abi.
Dur takma takma.
Hiç uğraşamazdım onlarla ya.
Odaya stage. Şu boş odaya at. Boş odaya at. Oraya atma. Boş oda açık.
Birisi daha maske takabilir mi abi?
Ben takıyorum o zaman.
İki tane şeyim var ya benim. Body bag'im.
Okey.
Hı.
Aldım adamı.
Guard geliyor hızlı.
Tamamdır.
Ya da bunu da öldüreceksiniz.
Vallahi öldüreyim. Sıkıyorum kafasına.
Dur dur
Dur. Dur bekle.
dur dur dur.
Sizi görmedi. Lan.
Neyse öldü.
Ben cevaplarım. Sen
Don't get your panties
Oğlum siz
işi devam ettir.
in a bunch, Control.
ne psikopat adamlarsınız lan. Ben görüyorum, millet
Biz de böyle kanka.
Kadın geliyor.
görmüyor.
Kadın geliyor. Kadın geliyor.
Sizden iyi seri katil olurmuş.
Tuna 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 buraya gel. Tuna buraya gel.
Yat yere.
On the ground.
Yat yere. Yat yere. Tamam. Onu hallettim.
Stay down, little doggy. On the ground.
Little doggy. <laughs> Şunu da bir alayım. Hop aldım. Tamamdır. Okeyiz abi. Gel buraya. Tamam, hostage'i de getirdik buraya. Momor sendeyim kanka. Sıkayım mı kafaya?
Yok.
Tamam.
Kart kimde?
Bende.
Kart bende değil.
Ofis burada.
Ya abi karıya bak ya. Ta nereye gitti attı.
Tamam bırak bırak orada bırak. Aşağıda bir tane guard var.
O karı yürüyen kör bu arada. Ona bir A vitamini falan verelim.
Tam guard aşağı indi. Katta guard yok. Adı ne?
Amy Herman.
Ör.
Tamam. Biri gördü beni.
Herman.
Biri gördü beni.
Herman.
Tamam vur vur gardı vur gardı vur. Kanka vur.
Tamam vurdum. Ben cevaplarım. Ben cevaplarım. Tamamdır.
Leroy,
Peki onu niye esir almıyorsunuz?
I ate his
Hani
Bu kat
Snickers and now he's
vurmak.
değil, bu kat değil, bu kat değil.
crying about it.
Kanka uzaktı bana ya. Esir alamazdım oradan.
Bollocks, man. I'll get you another one.
Aa, body çantam yok.
Benim vardır ya bakayım mı? Benim de yok.
Ben de mi takacağım?
Abi.
Bir tane sivil geliyor.
Sen tak.
Arka kapıya geleyim mi?
Tamam, momor aldı.
Maske.
Yok yok sen orada takıl abi.
He?
Takıl sen orada.
Tamam, birini kamera gördü bu arada.
Buraya yardım.
Geliyorum. İniyorum aşağıya. Kamera var. Okey.
Benim body bag'im yok. Abi.
Benim de yok. Benim de yok body bag.
Son body bag'im.
Arkada şey var.
Adam öldürmeyiz daha zaten.
Okey. Emin misin?
Amy diye bir tane kadın.
Başlatıyorum. Bir şeyi başlatıyorum burada.
Amy mi bu? Ha.
Tamamdır.
Hakan abi biraz bekle.
Let's go.
Çok temiz yapıyoruz var ya işi. Arkada iki tane guard var bu arada.
O dışarısı dışarısı onlar boş ver.
Aha, dışarısı. İki sivil önümde var.
O benim yetenekle gözüküyor. Bir de senin yanında var.
Berkay çok camın önünde duruyorsun kanka, böyle gel.
Tamam. 3 sivil var orada.
Yok yok hak gelmesin daha. Şimdi C4 yerleştirecek adam.
Hakan girme girme.
Hakan sen C4'ler sende kanka.
Tamam.
Oğlum var ya sanki Velvet Assassin diye bir oyun vardı, bilir misiniz? Kim bilecek ki 3 liralık oyun. Onu oynuyordum <laughs> ben bir arada. Bir ara ona sarmıştım. Oyun böyle biliyor musunuz? Sürekli saklanıyorsun.
<chuckles>
Saklanmadan oynadığın zaman <laughs>
Bok oluyor.
Hakan abi senden şimdi istiyoruz.
Aynen C4.
yapıştırırım bak önüme geleni söyleyeyim.
Dur dur, geri gelin geri gelin, C4'leri yerleştirsin öyle çıkarız.
Tamam. Bir.
Hocam C4'leri yerleştirsin.
Yerleştirdi.
Gel gel geri gel, yerleştirmedi daha, geri gel.
Kanka yerleştirdi.
Vallahi yerleştiriyor daha. Bak şimdi yerleştir.
Dur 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 dur.
Hakan Allah seni alacak.
Şimdi patlayacak değil mi C4'ler?
Hemen değil galiba, biz anahtar yok, arabaya doğru yaklaşınca mı ne patlıyor bir şey.
Aynen.
Yok ya. Olması lazım.
Kart var.
C4'leri yerleştirsin.
Lan beni havaya uçurmayın şimdi bak.
Bu arada odayı açtık mı biz? Kart kimde?
Odayı direkt basınca açılacak.
Yok artık gerek yok şimdi.
Bekle.
Direkt basacağız bir kere butona.
Tamamdır. Let's go.
Yakalanmadı.
Aa, yakalanmadık.
Yapacak bir şey yok.
Hakan Hakan.
Bir patladı patladı patladı.
Tamam.
Hakan gel anahtar. Tamam. Bizde.
Let's go. Herkese araba alsın. En sondaki arabayı alıyorum. Ortadakini biri alsın.
Sür sür sür, önümden sür.
Tamam.
Woohoo. Dayı sen. Bam. Hakan git önümden.
Çok var. Ya.
Lan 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 ananı.
Çarpma çarpma.
<laughs>
Çarpmayın lan.
Abi şaka mıyız?
Görüşü gitti arabanın. Aa, sağ kliğe basınca şey
Uçuyorum.
Lan.
Uçuyorum.
oluyormuş. Ver müziği son ses.
Birisi beni ittiriyor ama.
Ben biraz yolu uzatacağım. Lan ben nereye gidiyorum? Ha, ırmağa doğru gidiyordum.
Yaptık ya. Bayağı kusursuz yaptık.
Arkam kim? Bayağı uzakta kaldı o galiba.
Hakan.
Efendim.
Geridesin değil mi?
Yo.
Hah, inşallah kanka.
Geride olan benim abi. Ben yakalanıyor <laughs> olabilirim.
Oğlum ne <laughs> oluyor? Hangi <laughs> bana çarptı? Şerefsiz ya.
Kim kime çarpıyor ya?
<laughs> Oğlum ters takla.
Abi en arkada birisi var. Kim o?
Oğlum lütfen faillatma. Allah'ım. Yalvarıyorum sana. Faillamasın şu görev.
Şu an bir dakika var.
İlk yere.
Ben de yetiştim de.
Yani bir dakikada da yetişir artık.
Ah kaza yaptım.
Bak en zor yere ben soktum arabayı.
<chuckles>
Ki herkes kolay kolay şey yapsın diye.
Aa cidden kaza yaptım bu arada.
Hadi lan hadi.
Oğlum hadi.
54 saniye. Yetişir yetişir ya.
Vallahi. <laughs>
Geliyor. Tamam yetişti.
Alan kaza yaptım.
Ben arabanın içine girdim.
Ya oğlum sana lanet olsun ya.
Siz de geliyorsanız gelin.
Sana cidden lanet olsun ya.
<laughs> Şaka şaka geldim. Geldim abi.
Berkay içeri gelsene.
Ha? Geleyim.
<laughs>
<laughs> Hadi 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 hadi.
Gel.
<laughs> Bu da şey atıyor bize.
Lan arabayı.
Hadi 20 saniye
Lan hadi.
Oha.
Arabayı sok iç artık içeri.
kaldı buraya.
Gel çabuk.
Lan gelsene.
<laughs> Gelmiyor.
Oh sonunda.
<laughs>
Be.
Abi sonunda ya.
<laughs>
Oo 1 milyon mu?
Hadi lan oradan.
<laughs>
Çalınan arabalardan 1 milyon kazanmışız. Paya bak. Herkes ortadakinde.
Abi.
Değil mi?
Of fail'layacağız diye korktum var ya. Ama bana silah skin'i çıktı. Millet 60 bin dolar çıktı lan.
<chuckles>
Bana çıkana bak.
Oha 60 bin.
60 bin dolar ya.
<chuckles>
Momor 60 bin çıktı ama.
Hmm.
Kanka benim şu an harcamadığım 12 milyon var.
Bana versin.
Oha.
Benim de harcamadığım kaç? Bir dakika söyleyeyim.
<chuckles> Sayıyor.
<laughs> Sayıyorum.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve en önemlisi kanala abonecik olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İnşallah eğlenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Bay bay.